Handan. Sakin.
Mehmet.
Benim. Ölmedim. Buradayım, yanındayım.
Mehmet.
Gel.
Mehmet. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey, söyler misin bana?
Sakin Handan. Anlatacağım sana. Şimdi Handan. Seni seviyorum. Tamam mı? Seni seviyorum. Çok seviyorum. Ölmedim. Senin için geldim. Dayanamadım, geldim. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Mehmet. Mehmet hala inanamıyorum yani. İnanamıyorum. O kadar çok acı çektim ki.
Affet beni. Çok özür diliyorum. Ama bunu bizim için yaptım. Yani çocuklarımız için yaptım. Beni anlayacağını biliyorum. En çok da aklım Doğa'ya takılıyor biliyor musun? Bir de tabii ki anneme. Yani bunca yıl sonra birden ortaya çıkması tuhaf. Yani çocukken hep bir anne çocuğunu nasıl bırakır gider diye düşünürdüm hep. Yani bunu nasıl yapar? Benim annem neden bu kadar kötü diye düşünürdüm. Yani kötünün de kötüsü varmış. Ben ölünce ortaya çıktı. Resmen miras için geldi. Değil mi?
Mehmet, annenin para için geldiğini zannetmiyorum ben. Yani durum gayet iyi görünüyordu.
O zaman bu daha da kötü. Çünkü ben yokluk yüzünden terk edildiğimi düşünürdüm.
Neyse sen takılma bunlara. Ben ev almadım ki zaten.
Neyse sen yine de dikkat et ona, olur mu?
Tamam. Mehmet, ben Emel'in teklifini kabul ettim. Yani çocuklarıma zarar vermemek için, zarar gelmemesi için kabul ettim. O kadının yüzüne tükürüp reddedeceğim yerde kabul ettim.
Yani çocuklarımız için yaptım bunu. Doğru olanı yaptım. Ben de olsam aynı şeyi yapardım.
Evet ama o iblise yetmiyor. Bunların hiçbiri yetmiyor. Yani istiyor ki gitsin, Yasemin de ona boyun eğsin. Oradayken kafa bu kadar karışıktı ki yani zihnim gerçekten darmadağındı. Ne hissedeceğimi bilemedim. Öyle çaresiz hissettim ki işte geldim kendimi burada buldum.
Tamam, tamam. Artık yanındayım, buradayım. Hı? Bitti. Bu orijinal kayıtları ben polis arkadaşıma ilettim. Bırak onun evladının dışarı çıkması, kendisi onun yanına gidecek, göreceksin. Tamam mı? Hepsi geçti.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Bu kadının bizi de kendisine benzettiğini düşünüyorum. Gerçekten. Yani onun yenilmesini istiyorum ben. Bir böcek gibi ezilmesini istiyorum.
Olacak. Biz birlikte olduğumuzda bunu başaracağız, göreceksin. Başaracağız.
Evet, ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
O gün. Emel'in yenildiği gün.
Hı.
Tek bir şey. Yalnız kalalım ne olur. Sana ihtiyacım var. O kadar yorgunum ki anlatamam. Sadece gözlerine bakmak istiyorum.